Üçüncü bölüm. Efsaneler. Tarihe geçen hızlı atlar.
Man o' War bin dokuz yüz yirmilerde A B D'de rakiplerini saniyelerle değil, neredeyse sokak farkıyla geçti. Belmont Stakes'i yirmi boy, Lawrence Realization'ı ise yüz boy farkla kazandı. Ribot, bin dokuz yüz elli iki bin dokuz yüz elli altı yılları arasında yarışmalara katılan dünyanın en hızlı ve en efsanevi yarış atlarındandır. İtalya'da yetişen bu İngiliz kökenli safkan, İtalya, Fransa ve İngiltere'de katıldığı on altı yarışın tamamını kazanarak yenilgisiz bir şampiyon olarak tarihe geçti. Secretariat, bin dokuz yüz yetmiş üçte Belmont Stakes yarışında bir buçuk mili iki dakika yirmi dört saniyede koştu. Bugün bile kırılmayan bir rekor.
Dayjur bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz doksan yıllarında Avrupa pistlerinde on bir yarıştan yedisini kazandı. beş furlong, yani yaklaşık bin altı metreyi elli altı nokta on altı saniyede tamamlayarak dünyanın en hızlı atı unvanını aldı.
Dünyanın en hızlı atlarından biri Winning Brew. iki bin sekizde A B D'de yetmiş virgül yetmiş altı kilometre hızla koşarak Guinness Rekorlar kitabına girdi. Frankel, iki bin on iki bin on iki yıllarında İngiltere'de çıktığı on dört yarışın hiçbirini kaybetmedi. on dört yarışlık kariyerinde hiç yenilmedi ve Mayıs iki bin on bir itibarıyla dünyanın en yüksek puanlı yarış atıydı.
Bir İngiliz safkanı olan Black Caviar, iki bin dokuz iki bin on üç yılları arasında Avustralya'da yirmi beş yarışın yirmi beşini de üst üste kazandı. Listenin tek dişi yarış atı olan Black Caviar, çoğu yarışında erkek rakiplerini yenerek modern çağın en etkileyici dişi sprinteri oldu.
Battaash, İngiltere'nin ünlü kısa mesafe sprinteri, iki bin on dokuzda tam yirmi dokuz yıl sonra Dayjur'un beş furlong rekorunu kırdı. Patlayıcı kalkışı ve inanılmaz hızıyla modern sprint yarışlarının efsanesi oldu.
Flightline, orta uzun mesafe yarışlarının kralı. iki bin yirmi ikide çıktığı tüm yarışları kazandı, dünyanın en iyi yarış atı seçildi. En hızlı ortalama hızda koşan uzun mesafe atı olarak Secretariat'tan sonra en etkileyici İngiliz safkan olarak kabul ediliyor.
İzlediğin için teşekkür ederim. Yeni videolar için destek olmak ve kültürünü artırmak için abone olmayı unutma.